Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını seyir halinde gerçekleştiriyoruz. Andonlu hemşerimizle beraberiz.
Fehmi Memişoğlu.
Nasılsın? Fehmi nasılsın? İyisin?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyor musun Fehmi?
Tabii ki evet.
Eyvallah. Fehmi nereli?
Rize Andonluyum. Küçük Çayır Andon.
Andon'a, Küçükşehir'e selamlar gönderiyoruz. Fehmi yaş kaç oldu?
Yaş 38.
38. Allah sağlık versin.
Evet.
Evlisin.
Evet, evliyim.
Kaç çocuk var?
Bir tane var.
Allah bağışlasın. Kız mı erkek?
Erkek.
Olur. Birkaç tane olur inşallah. Değil mi?
Tabii ki, tabii tabii. Daha genciz.
Daha gençsin. Hanım nereli?
Rize o da Andonlu'du.
Andonlu. Kimin damadısın?
Delaloğulları.
Delaloğulları. Kaynata kaynata sağ değil mi?
Tabii ki evet.
Evet. Nasıl tanıştınız? Hanımla evliliğiniz nasıl oldu?
Beraber çocukken kursa gidiyorduk, okuyorduk.
Yukarıdan gidiyoruz. Aa.
Aynı köyde olduğumuz için.
Evet, aynı köylü. Allah mutluluğu daim etsin.
Evet, sağ ol.
Ne iş yapıyorsun?
Gıda işi yapıyorum denizcilik sektöründe.
Çok güzel. Allah kolaylık versin. Nasıl işler nasıl?
Sağ ol. İyi vallahi bu denizcilik sektörü bitmeyen, gıda sektörü bitmeyen bir sektör olduğu için işlerimiz tam bu pandemi sürecinde güzeldi.
Aynen. Evet. Allah kolaylık versin. Kimle çalışıyorsun yani böyle ortak mortak veyahut da var mı?
Aile şirketi. Evet, aile şirketi.
Aile şirketi. Andon'dan buralara <laughs> geldik ya. Hep geldik değil mi? Hep geldik.
Tabii ki evet.
Devam ediyoruz. Evet. Nasıl gurbet hayatı nasıl?
Ya gurbet hayatı zor tabii ki. Her mesleğin bir zorluğu vardır.
Ha.
Bu da onun gibi bir şey yani. Hem bizim sektör iki sektörden oluşuyor. Hem gıda sektörü hem denizcilik sektörü. Yani denizcilik sektörü derken gemilere hitap ediyor. Yerli ve yabancı gemiler olduğu için bunun tabii ki gece gündüzü hizmet veriyoruz.
Evet. Burası ama dönüş yaptıktan sonra inelim. Hem yayını gerçekleştiriyoruz.
Aynen.
İleriden dönüş yapalım. Evet.
Yani her mesleğin bir zorluğu var tabii ki.
Aynen. Anne baba sağ.
Sağ.
Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz.
4 kardeş.
Evet.
Siz kaçsınız sen?
Ben birinciyim. Benden sonra iki erkek bir kız daha var.
Bir numara. Ha. İki erkek bir kız.
Evet.
Hepiniz burada değil mi? Hani aile, anne baba direkt gidiyorsun.
Evet tabii ki evet.
İleriden döneriz.
Evet.
Burada mesela. Evet, buradan seni izleyenlere, tanıdık eş dosta ne söylemek istiyorsun?
Valla öncelikle herkese sağlık, seyahat diliyorum. Bu pandemi sürecinde daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Kimse üzülmesin. Yani herkes sağlıklı, seyahatli kalsın.
Bayağı ha.
Yani bütün herkesin umudu bu. Yani bütün kurallara uyalım. Uymayanların da Uyaralım.
Şuradan dönüş yapacağız.
Uyaralım.
Yani bayağı bayağı ölen de oldu.
Yani tabii ki
Allah rahmet eylesin.
evet, evet, evet.
Gerçekten nasıl bir şeyse.
Yani çok sevenlerimizi kaybettik.
Çok genç, yaşlı.
Doğrudur, aynen.
Evet. Bu akşam da muhtarın düğünündeydik değil mi? Muhtarın.
Tabii ki evet, muhtarın düğünü.
Evet. Bu.
Köyümüzün sevilen muhtarı.
Evet. Üç tane muhtar galiba değil mi?
Tabii evet, 3 dönemlik dönem geleceğe muhtar da yine devam.
Üç tane muhtar. Ama söz verdi, yayında konuşturduk. Yolları asfalt yaptıracağım dedi.
Tabii yol muhtarımız çalışıyor, sıkıntı yok.
Çalışıyor değil mi? Evet.
Muhtarda sıkıntı yok.
Evet. Değil mi? Ne diyeyim?
Muhtar bir daha seçime de devam.
Devam inşallah. Buradan selamlar gönderiyoruz.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz uzaklardan, memleketten, Rize'den daha gene bizden daha uzak olanlar var. Avrupa'da, Amerika'da değil mi? Biz gene vatandayız.
Tabii evet. Aynen.
Vatanda. Var mı? Şairlik var mı?
Şairlik yok abi işte.
Yok mu ya?
Yok, bizde gurbetçilik var.
Horon oynuyorsun.
Horon oynuyoruz işte böyle sos.
Horon. Rize Andon düğünleri de çok güzel oluyor ha. Vallahi ya.
Evet evet, Sedat'ın düğüne gideceğiz inşallah.
Sedat'ın inşallah vallahi bir an önce evlensin.
Evlensin, kısmeti açılsın.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bu ilgi alakanızdan dolayı, bu yayınızdan dolayı herkese iyi akşamlar diliyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Kameraya bir yakışıklı salla. Eyvallah.